Kayalar Grup Damızlık Düve Yetiştirme Merkezimizden on bir Mayıs iki bin yirmi üç tarihi itibariyle sevkiyatlarımıza tüm hızıyla yağmur çamur demeden devam ediyoruz. Bugün yine Çorum Mecitözü Süt Birliği üyelerimize almış olduğu hayvanların sevkiyatlarına başladık. Tırlarına yüklemelerini yapıyoruz. Son model tırlarla Burdur Gölhisar Sorkun Köyü'nde bulunan çiftliğimizden Çorum Mecitözü'ne üyelerimize tek tek yüklemelerine devam ediyoruz. Tabii ki bitti mi? Hayır, bitmedi. Devamı gelecek. Burası biraz başlangıç oldu. Bundan sonra devamlı gelecek zaten. Sürekli ee, tırlarımız iniyor. Gölhisar Sorkun Köyü'nde bulunan çiftliğimizden.
Hadi. Yürü. Hadi. Yürü. Haydi. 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 Hadi. Haydi. Yürü. Haydi. Haydi.
Karantinası bittikçe Mecitözü Birliği üyelerimize tek tek yükleyerek gönderiyoruz. Sizler de genetiği yüksek bu hayvanlara sahip olmak istiyorsanız sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edebilir, sabit hatlarımızdan ulaşabilir ya da sıfır beş yüz otuz beş yedi yüz on dört on yedi kırk dört numaralı telefonlardan bizlere ulaşarak bilgi alabilir, sipariş verebilirsiniz. Bizim bir sloganımız var, yine onu söylemek istiyorum. Herkes fiyat verir. Kayalar Grup İthal Hayvancılık kaliteli hayvan verir.
Oraya giren telefon Allah versin. Hadi bakalım gel. Gel, gel, gel. Sayarım ona göre. Sen de say binerken. Hadi bakalım.
Ah kızım. Ah kızım. Ah. Ah. Hadi kızım. Ha.
Çorum Mecitözü Süt Birliği üyelerimize hepsine hayırlı ve bereketli olmasını diliyoruz firmamız olarak. Herkese iyi günler. Bizi takipte kalın. Hoşça kalın.